Artık Nizip'in kirliliğine son veriyoruz. İnşallah. Öyle mi? İnşallah. Nizip çayımızı kurtarıyoruz. İnşallah başkanımla birlikte.
Arkamızda başkanımız var.
Yani
başkanımız var. Yani.
Hep birlikte.
Ali Şahin'imiz var.
Hem
Eyvallah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Hem inşallah ilçenin kirliliği artık son bulacak. Büyükşehir Belediye'mizle, Nizip Belediye'mizle, İller Bankası Genel Müdürlüğümüzün ortak yürütmüş olduğu bu proje çerçevesinde inşallah inşamız planlanan şekliyle devam ediyor. Bu yıl sonu bilemediğiniz önümüzdeki yılın başında devreye alacağız ve bu çerçevede de Nizip'teki tüm evsel atıklar arıtılarak Nizip çayına, deresine bırakılacak ve buradaki arıtılan su da yine tarımda, üretimde geri dönüştürülerek üretime katkı sağlayacak. Atık su arıtma tesisimiz Nizip'imize, Antep'imize hayırlı olsun diyorum.